Merhaba, iyi akşamlar. Dardanel günlük grafik. E, Mayıs ayının yirmi yedi yirmi altısında kalmışız. Trend çizgisi de orada kalmış zaten. Şöyle bir uzatayım. Yani düşen bir trendimiz vardı. yirmi yedi yirmi altıda en son bir tam o tarihlere yakın bir yerde e, bir videosunu yapmıştım. Tabi süzülmüş, on sekize gelmiş. E, alıcılar gelmeyince hep anlattığım şey. Yani bir e, önceki dibe bakarsınız, gözünüzün net gördüğü. Tabi burada çok net bir dip var. Her zaman bu kadar net olmuyor. E, o dipten alıcılar gelmiyorsa, e, destek kırılıyorsa çok basit bir alt desteğidir hareket. Yani varsayımsal öyle olur. Şurada bakın e, geldiği yerde zaten çok tutarlı bir yer destek açısından. Sol tarafta direnç on Ağustos. Şimdilik, şimdilik diyorum. E, burada bir bakalım iki gündür bir yataylaşma olmuş. İki günlük yataylaşma yorum yapamazsınız. Yani o devam eder diyemezsiniz. Bir gösterge değil şu an. Ama önümüzdeki günlerde bu on dört civarındaki destek izlenir. Yani buradan bir kırılım daha olursa ara destek on iki yirmi altı, bir daha aşağıda on bir kırk civarları var. Onu söyleyeyim. Ee, kırılacak olan yer şu kırmızı alan. yirmi günde alınabilir. on yedi kırk yedi kırmızı da alınabilir. Hangisi derseniz, yani bu çok volatil bir hisse. Ee, Dardanel hareketleri sert geliyor biraz. Ee, gerçi son zamanlar biraz daha şey oldu. O sert hareketler tıraşlandı. Yani şu alandaki gibi değil. Ama yine de belki kırmızıyı takip etmek daha doğru olur. Kırılım on sekiz yirmi on sekiz otuz üstünde takip edilebilir. Şimdi orayı geçiyorsa bir kırılım olarak kabul edilir ve aşağıda destekle takip edilmeye başlanır ise. Dolayısıyla yukarıda bu direnci takip etmek lazım. on sekiz yirmi, on sekiz otuz bu alanlar fena değil. Ama ilk tepki, tabii ilk direnç, tepkinin ilk direnci de on yedi kırk yedi. Burası da göz önünde bulundurulmalı. Yani on yedi kırk yediye gelip tekrar aşağı gidiyorsa e, sevimli bir durum değil. E, ama geçiliyorsa on yedi kırk yedi bir bakalım, hani bir trend denemesi olabilir diye düşünülür. Mal boşaltılıyor çok net. Bu kadar hacim, yani düşerken bu kadar hacim hayra, hayra alamet değildir. İsteme, yani bunu böyle görmek istemez hiçbir trader. Yani hiçbir yatırımcı da böyle görmek istemez. Hem satıyorlar hem hacim, hacim yapıyorlar. E o zaman büyük bir satış baskısı var. Bozuyorlar hisseyi. <clears throat> R S I yirmi üç e, oldukça dip noktaya gelmiş. Bakın on sekiz R S I'ye bir tepki verememiş sağlıklı oradan. İşte onu hep söylüyorum. Bakın R S I tepkileri her zaman öyle yüzde beş on olmaz. E, bir de böyle geliyor bazen. Zayıf tepki bu R S I'da. yirmi üçe kadar kalkmış. Gene aşırı satımda hisse. Yani tepkisel bir alanda, alanda R S I bakımından M A C D hala aşağı yönlü e, göstermeye devam ediyor. Yine R S I olarak elli beş altmış okumak R S I'de hem bir direnç kırılıyorsa kırmızı, hem elli beş altmış R S I'dasınız. O olumludur. Yani öyle bir şey aramak lazım. elli R S I yeterli değildir dönüşlerde. Onu söylüyorum bakın. Tekrar tekrar pek çok kişiye söyledim. Burada da söylüyorum. elli R S I yeterli bir gösterge değildir. Hem direnç kırılacak hem R S I'de kuvvetli bir alanda olacak.
O da elli beşten başlar diyelim. Hadi çok hevesliysek e, doğrusu altmış R S I daha tercih edilir bu tür durumlarda. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Maalesef e, dediğim gibi biraz dağıtıyorlar. Haraç mezat satıyorlar. Görüntü buna işaret ediyor. E, genellikle şunu söyleyeyim. Hani hisseler e, düşerken, fiyatlar düşerken şu hacimlerin çok gerilemesini arzularız. Yani çok küçük küçülür hacimler, o kadar küçülür ki acaba bir dönüş olabilir mi diye belki o zaman akla gelir. Burada düşüş hacimleri özellikle şuradaki gibi, yani Mart ayındaki gibi yüz yüz elli bin civarları olması fena bir gösterge olmaz. Yani hacmin o kadar düşmesi lazım. Son e, iki gün, bugün biraz karşılanmış işte, e, gördüğüm kadarıyla yatırımcılar satışları biraz karşılamış. Bir anlamı var mı? Ya bir günlük hareketin çok büyük bir anlamı yok yani. Bugün karşılanması satışların çok bir şey ifade etmiyor. Daha önce de benzerleri var bakın. Yüksek yüksek yeşil hacimler var e, ama tutmamış. Herkese iyi akşamlar.